Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık seri 5'teyiz. Şükürler olsun, kolilerimizin sonuncusunu açıyoruz Melike ile birlikte. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoma başlamadan önce beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalıma abone olun ve tavsiye edin diyorum. Tekrar Melike ile. Canım, aşkım benim. Tekrar bir öpücük ver bana. Oh. Oh.
Oh.
Ay Allah'ım ya Rabbim, hiç de sevmem öpmeyi.
<laughs> Şuna bak. <laughs> Tövbe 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 tövbe.
<laughs> Sen hariç diyormuşum. Bu ne kız?
Hmm. Ay bu çürümüş.
Aa,
Kız bu paket donmuş olmasın. Ay korkarım valla.
dur bakalım. Bunu hemen oraya koy zayiat olarak.
Sulanmış bunlar hep. Tüh.
Hmm.
Tüh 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 tüh. Bu ne be? Aa,
Aa, benim şeyim. Onu da koy, tamam.
Tespih.
Variegata tespih de bay bay olmuş arkadaşlar.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bu koli bir zayiatla başladı.
Ama buna bir şey olmamış. Bu çok tatlı.
Ay evet, minima. Mini variegata.
Bundan da iki tane ısmarlamıştık.
Bak bunlara bir şey olmamış. Ya kolide dondular ya.
Çok güzel.
Bak işte kışın. Kışın ısmarlamamak lazım. Ha, evet.
Bundan da iki tane almıştık sanırım.
Evet. Güzel bu türde. Ha, bu da benim.
Bu da senin.
Kız bundan benim vardı. Bir Allah Allah. Ha yok, bu benden yoktu. Tamam. Önceden vardı bende. Evet. Bu da 2,5 euro diye aldım. Normalde bunlar pahalı oluyorlar. Maria'ya gösterelim bakalım. <gasps> Ay Melike.
Şeker geldi şeker. Oy ben sana kurban olurum.
Şey, Tütübans'ın variegatası.
Oh, yerim ya çok tatlı.
İşte arkadaşlar, bunu çok bekliyorduk.
Vallahi. Şükür buna bir şey olmamış.
Ay. Ay Melike, Melikeciğim ıslak arkadaşlar, nem yapmış maalesef. Buhar mı denir, nem mi denir, ne derseniz artık. Şunu şuradan alsana Melike. Hı.
Hayır bir de şimdi bunlara sarılı olmasa ne olacaktı acaba onu düşünüyorum. Mahvolmuşlardı.
Evet. Aman aman aman.
Ay kuzum sen sana bir şey olmasın ya. Nasıl koysam?
Üç dal maşallah.
Ha, şöyle. Hah.
Hı. Kapatın.
Aa bu benimki geldi bak.
Ha, şey, Lover Rose.
Oy. Can.
Ama güzel ha. Bir dal.
Kızım sen çok mu güzelsin?
Ha?
Oy. Oy.
Lazer desene bir Melike. Ne dersin?
Aa, nasıl derim onu?
Ay Lazcayı bilmiyorum.
Mukayensi, mukayensi. Bereçkimi, bereçkimi. <laughs>
Mugan yesin, mugan yesin. Beriç kimi, beriç kimi. <laughs> Bak hemen ezberledim.
Ne kadar güzelsin sen bebeğim dedim.
Vallahi. Aa, vallahi gerçekten benim yabancı dile karşı biraz var galiba. Pat diye onu söyledim bak.
<laughs> Öyle olmasa zaten sesli harflerin bir arada geldiği dilleri konuşmak zor olurdu. Mesela Almanca gibi, Lazca gibi işte.
Hmm. Ay sessiz harfler bir araya geliyor ki.
İşte diyorum ya.
Ay bir sürü sessiz harf. Latince gibi. Aa şey.
Kristat bir şeydi galiba bu, değil mi?
Kristat şey bizim en çok sevdiğimiz şey neydi ya?
Neydi bilmiyorum.
<clears throat> Aa, bak en basit şey aklıma gelmiyor. En basit şey. Fred değil de öbürü. Baldi.
Ha, baldi mi?
Aha, Baldi. Baldi'nin kristatı böyleymiş arkadaşlar.
Hı, bir tane.
Ya. Aha, bunlar. İyi bunlara bir şey olmamış.
Evet.
Yani terlemişler ama. Bak en çok korktuğum şey bu. O yüzden Melike ben şey yaptım. Don örtüsünü üstlerini örtmedim. Arkadaşlar ben birçok türümü işte böyle kaybettim terleme yüzünden.
Hmm.
Ya.
Terliyor, hava almıyor. Ondan sonra çürüyor.
Evet evet. Çürüyor ondan sonra. Bak şimdi havalandırma yöntemiyle yapıyorum, koruyorum. Don örtüleri yukarıda.
Ay, biri daha geliyor. Bir şeker daha geliyor. Annem!
Evet.
Kurban olurum ben seni verene.
Ay bunun bebişi de var.
Evet, çok güzelsin sen ya.
Hmm. <laughs> Ay vallahi bonbon şekeri.
Yiyeceğim ben bunu. Vallahi ki. Ay, en çok güzel buymuş ya.
Hmm. Evet. Hemen kurusunlar Melike buralarda.
Muhteşem.
Koy koy gidene.
Kalorifer açık.
Hmm. Bir de eriyorlarmış. Allah korusun Melike, ne yaparız biz ya?
Yok be. Oturur alırız. Ya zaten bir posta ağladım çürüyenlere.
Ya.
Bu da öbürü. İki taneydi ya.
Hmm. Pik trompet arkadaşlar.
Ay, bak donmuş bu. Üsttekiler hep ayırmak lazım bunları hemen. Donanları.
Hmm.
Tüh.
Görüyor musunuz arkadaşlar kışın çiçek. Dur dur onlar. O da mı?
Hı hı. Bak gitmiş. Zaten geliyor hemen. Hı.
Ay görüyor musun?
Tamam. Bunlar sağlam.
Tamam. Ay.
Aa, bu neydi acaba?
Dur dur.
Kız.
Dur. Bunun üstünden çıkarma.
Ha.
Bundan ben de almıştım.
Oo.
Biri senin, biri benim.
Değil mi öyle? Aa, evet, bundan iki tane doğru.
Hı hı. Hı hı.
Bir de var.
Ha bu şey. Dur onu göstereyim.
Aa, ne kadar güzel çilleri var bunun.
Evet evet, bu çok güzel.
Bundan da iki tane ısmarlamıştık sanırım.
Evet evet. Onu da zaten.
Bu da şey öbürü. Oy yerim ben seni.
Lauli. Ay, lauliler çok harika.
Nerede? Kayboldu aralarda. Kayboldu aralarda.
Lauliler çok yavaş büyüyorlar Melike. Hatta ben bir tane daha ısmarladım.
Hmm.
Ben anladım küçük olduğunu. İki lauli dedim.
Hani nerede o zaman?
Bakacağız. Daha bitmedi.
İki tane ne kaldı?
Galiba bunları ben sonradan ısmarladım Melike. Bakacağız zaten. Kağıda göre sen ayıracaksın. Çünkü artık unuttuk yani.
Bu hangisi bilmiyorum artık.
Hı, koy bakayım galiba veya bakacağız. Unuttuk arkadaşlar. Ama güzel bir tür Melike. Kız koparma onları.
Kız bunlar gitmiş. Çürütmesin öbürlerini, nemlenmiş zaten.
Emin misin?
Baksana. Elle sen.
Yok, bunlar dursun.
Dursun mu?
Dursun onlar. Tamam, o kadarını kopardık. Onlar olabilir. Tamam. Şöyle bakalım arkadaşlar. Biz yine halletmeye çalışacağız meseleyi. Bu kadar türden yani. Bir de havalar çok soğuk arkadaşlar. Grev var. Koliler burada kaldı. Kadıncağızın da gerçekten suçu yok. Ama kendisine ileteceğiz ister istemez. Bunların ekimlerini, dikimlerini, daha doğrusu diktikten sonra inşallah baharda bunlar ne güzel olacaklar Allah'ın izniyle. Uzun zamandır topraktan çıkmışlar ve şekilleri ister istemez küçülmüş. Gördüğünüz gibi Melikeciğim. Şimdi bunlarla bir güzel biz çayımızı içeceğiz arkadaşlar. Keyfimizi süreceğiz. Ve ona göre bir durum değerlendirmesi yapacağız. Canım kankam. Yok, sen bana kanka diyordun. Ben ne diyordum sana?
Evet. Sen bana hiçbir şey demiyordun. Küstüm.
<laughs>
<laughs>
Ya ben biliyorsun öyle romantik bir insan değilim. Kodum mu tutturur.
Biraz biraz kazma bir insan dermişim.
<laughs> Arkadaşlar ya Melike, ben romantik insan olsam böyle dünyaya hükmedebilir miyim?
Hiç olur mu?
Ya, <laughs> yani biraz diktatör olacaksın.
Kesinlikle.
<laughs> Arkadaşlar tabii bunlar bu kadar sukulent nemleri falan beni öksürtmeye başladı. Haydi bakalım bizler de. Böyle mumların sukulentleri harika yaptığını hiç duydunuz mu? Büyüttüğünü.
Bunun verdiği artık ısı mı, duman mı, bunları kuruttu ve büyüttü. Donlardan korumak için burada çiçeklerde kullanılan bir yöntem bu. Bunları koyuyor, koymuş daha doğrusu içine koyuyor Ayşe ve sukulentler böyle harikulade bir şekilde, sağlıklı bir şekildeler arkadaşlar. Gerçekten ben de geldim, hayret ettim. Bu kadar güzel olmuşlar. Yani dışarıda dedim hani fazla mum yakma. Bir tane bile yakılsa arkadaşlar fark ediyor. Buradaki mumların bir kısmını söndürdüm arkadaşlar. Yani maşallah mumların hepsini yakmıştı. Yani birçoğunu dedim burası ne olmuş böyle? Gerek yok. Ama gerçekten güzel olmuş. Yani sukulentler mumla büyüyorlarmış. Müthiş bir şey. Yani ne halden ne hale geldiler diyeceğim. Gerçekten durumları iyi değildi. Yani büyük bir don atlattılar. Hepsini buraya koyduk. Mumlar. Bakın 2, 3, 4 tane mum bıraktım burada. Diğerlerini söndürdüm. Şu güzellik. Bakın hiçbir şekilde hem kendilerini koruyorlar hem renklerini muhafaza ediyorlar arkadaşlar. Şuraya bak. Çi hu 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 hun sensismişti, neydi bu? Ondan. <laughs> Ya. Bunu BT Beyati miydi? Evet. O da bayağı tutmuş, kendini kaldırmış maşallah. O da güzel olmuş. Bu fasulyesi de bakın yeni yapraklar açmış. Arkadaşlar kargocuyu beklemekten evden dışarıya çıkamadım kaç gündür. Buraya da yani bir hafta 10 gün oldu gelmeyeli. Sonunda alışverişe de çıktım. Buraya da geldim şükür. Ya karşıdakiler hepsi harika olmuşlar. Ben ya bir şey diyemiyorum. Gerçekten mumun böyle bir etkisi oldu.
Ya. Tombişi. Çingene saç örgüsü bakın nasıl kendine gelmiş. Yani müthiş. Bunun da gülleri böyle patlamış, güzel olmuş. Buraya gelelim. Evet. Dur bakayım. Ops, Allah dedim, ne oldu? Heh. Kapatmadan buraya geldik tabii. Bunu da arkadaşlar böyle bir açalım. Ya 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 ya. Bakın opalinası, çillisi. Bunlar çıkmaya başlamış. Yani bunlar arkadaşlar hep anaçtı. Böyle oldular maalesef. Bakın yani burada olan her şey şu anda muhafaza ediliyor. Gerçekten eski hallerine bakın. Bu da böyle güzel renklenmiş. Yanındaki de Mendoza. Evet. Mendoza. Onun yanındaki de onun akrabası. İsmi hiçbir zaman aklıma gelmeyen akrabası. Bunlar güzel. Topsisi. Topsisi de güzel. Bir anenium. Bakın anenium'a bakın şuralarda nasıl patlatmış. Şey bu. Schwarzkopf. Schwarzlığı gitmiş, yeşilliği kalmış. Şu nanelerden giderken koparayım da. Ne güzel olmuşlar bunlar. Maydanozlar bile bakın. Son olarak arkadaşlar şurayı göstermek istiyorum size. Burası önceden 20 sene öncesine kadar bakın şu gördüğünüz binalar. Şu karşıdakiler değil, onlar yeni yapılmış. Şu binalar.
Hatice,
Efendim.
onu niye oraya koydun?
Tamam, çekmek için koydum.
He?
Çekmek için koydum.
Ha.
Çok güzel olmuşlar dedim, çekeyim.
Şey, çünkü gece gerçekten eksiye düşecek.
Ha.
Orası soğuk olur.
Yeter oraya iki mum.
Hı?
İki mum yeter oraya.
Hayır, şunu diyorum.
Senin mum fabrikan mı var ya?
Kızım o kocaman.
Allah Allah.
Buna zaten küçük koyuyorum. O büyüklerden koyuyorum. İlk önce yatmadan önce küçükleri koyuyorum.
Ha.
Yatmaya gidince de büyükleri mecburen.
Bayıldım bunlara ya. Kurutmuşlar kendilerini, büyümüşler. Şu Lovari Rose ne kadar güzel olmuş.
Hı.
Mumun böyle bir etkisi olduğunu düşünmüyordum. Sence neyse? Isısı mı yoksa?
Isısı. Hem soğuk hem sıcak.
20 sene öncesine kadar burada arkadaşlar Belçika'nın askerleri kalıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabii burada birçok ülkenin askeri vardı. Yani düşünebiliyor musunuz? İşgal altındaki bir ülke hala bile öyle. Şu anda Amerikan askerleri ve başka ülkenin askerleri var burada. Gördüğünüz herhalde komutanların karargahıymış zannedersem. Sonradan eve çevrildiler. Buraya kazerne denir arkadaşlar. Burası kazerne. Askeriyeymiş burası. Belçika askerleri kalıyormuş. 20 sene önce çekildiler. Ama yine var yani. Diyelim asker azalttılar. Böyle bilmediğiniz çok şey var. Sonra buralar evlere, binalara çevrildi. İçlerinden bölündü. Böyle geniş, çok güzel alanları olan bir yer. Askeri yer olduğu için. Evet. Ama Amerikan askerleri hala buradalar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.